Lego buradasın.
Buradayım burada.
İki dakikam var. Bak git sigaranı iç gel.
User joined your channel.
İçtim içtim.
Kim geldi? Flap. Oyuna gir hocam hemen.
Res varıyor. Abi Assassin'kiler pahalı, bir dakika. beş G B'ye koy ya.
Artı üçünü. Tamam koyuyorum.
Asas. Artı birini şeye koymuş. yedi G B'ye koymuşlar. altı G B'ye koy abi. Çekilir altı G B.
Tamam. Bir şey daha soracağım.
Evet.
Louis Piç Poç Trauma artı sekiz.
Raum mu?
He.
Raumlar para etmez dokuz on olmadığı sürece.
He, o zaman ben nasıl söylüyorum?
Onu artı sekize item basacağında yakarsın. At, at bankana.
Efendim? Yok yemiyorum.
Artı dokuza geçerse şansına satılır.
Bize iki kişi lazım. İki kişi nereden bulacağız?
Ya o istedim kalkan vardı ya, adamın artı yedisini satıyor lan.
Ne kadar satıyor?
Kanka fiyatını öğrensem direkt isteyeceğim adamdan. Ve var ya,
Kanka tamam. Hallederiz. İki dakika kaldı. Hadi gelin artık.
Yanlışlıkla C Z'ye geçtim ya.
Legolas'ı aldım. Abi geçen arkaya doğru yürürsün. S C basma. Kanoyu aldım. Geçen arkaya doğru gelsin, S C'ni basma. Beraber basacağız S C'leri.
S C'ler kıymetli.
Flap tamam.
bunu oynayacaksınız mı?
Yo, bunu oynamayacağız. Mage oynarız ya. Veya Mele oynarız. Ne bileyim. Bunu oynamayız. Mage oynarız ya.
Burada mele oynamıyoruz zor, mage oynuyoruz zor mu?
Mage oynayalım. Mage. Mage iyidir.
O zaman ben Preston alıyorum.
O kanka daha başlamadı ya. Bekle birazdan başlayacak. O zaman olur.
İyi akşamlar beyler.
Flap İyi akşamlar.
Selamünaleyküm.
Kim geldi?
Aleykümselam.
Flapjack. Çok
Flap hoş geldin. Aldım kankam.